Selam. Zamanında komün kuracaktım ben, iyi mi? Sonra dersimi zor yoldan aldım. 30 yıldır sistemi sorguluyorum. Neyi neden yapıyorlar, nasıl yapıyorlar, ne nedir, ne değildir. Ve birçok konuda birçok şeye vakıf oldum. Elime bu konularıyla ilgili ne kadar kaynak elime geçirdiysem, o zaman internet de yoktu. Araştırdım, soruşturdum. Kendi kendime sonuçlara vardım. Ve doğada huzurlu, dengeli, problemsiz bir hayat kurmak istedim. Ve benim gibi insanlar bulursam ben birlikte işte bu huzur, denge ve problemsiz hayatı kurma amacıyla yola çıktım. Çünkü şöyle düşündüm. Doğada ancak bunu bulabilirsin ve benim gibi düşünen insanları da doğada bulursun. Ve yaklaşık 10 senedir, yani ilk etapta tabii ki işte bu komünü kuracaktım. Gelen oldu ve bir olayla karşı karşıya kaldım. Sistem kafası diyorum ben buna. Sistemde kendini sorgulamayan, neyi neden yaptığını bilmeyen, tek değer yargının işte bulursam bir geri zekalıyı kullanırım, suistimal ederim diyen insan tipiyle, homo sistemus'la yani. Ve bu insan tek bir amacı var. Kullanmak, suistimal etmek, samimiyetsizce işine geldiği gibi sömürmek işte. Bir kene gibi, bir işte sülük gibi yapışayım. Bir de işin tuhaf tarafı, hani yapışmaktan bu yana bir de daha kötüsü, yani kullanıp suistimal edecek ya, yönetmesi de lazım bunu. Yani bu geri zekalıyı. Velhasıl ve başıma gelmedi kalmadı, öyle diyeyim. Ve sonra sonra tabii haliyle bu işten vazgeçtim. Şu anda yalnız başıma kaldım tabii ki. Ve sistemde neyi neden, kendini neyi neden yaptığını sorgulayan insanlar var mı diye hala bu postları paylaşıyorum. Benim bütün interneti kullanma sebebim bu, iyi mi? Yani benim gibi olabilir, bu kapasite var, öyle bir niyeti var. İnsanlar varsa, yani kendini sorgulayabilen, sistemden kendini çıkarıp huzurlu, dengeli, problemsiz var olup, kendine yeter olup huzurlu yaşamak isteyenler işte. Var mı ki?
Diye bu postlara devam ettiriyorum. Çünkü halen bir umudum var, iyi mi? Böyle insanlar olması lazım lan benim gibi <laughs> diye. Ya belki saçma bir avuntu gibi gelebilir size, okey. Buna hiç itirazım yok. Ama ya umut etmek de istiyorsun ya. Çünkü işte mesela şu anda şu karşımdaki işte otobüsüm. Ve onda yaşıyorum yıllardır. 10 senedir. Azım, özüm, kendime yeterim. Kendi çapımda huzurluyum. Belki de tek eksiğim benim gibi düşünen, hisseden, anlayan insanlar varsa eğer onları bulmak. Onlara benim gibi yaşamak istiyorlarsa huzurlu, dengeli, problemsiz yardımcı olmak. Çünkü bilgi babında her şey fazlasıyla mevcut ve bu sistemden çıkmak isteyenler ki varsa orada tek tuk, yani ben toplu halde bu işin olabileceğine inanmıyorum zaten. Tek tuk çıkmak isteyen insanlara bilgi babında yardımcı olmak. Hepsi bu. Çünkü bana göre sistemden kendini kurtaran her ruh kurtulmuştur demek ya. Yani cehennemden çıkmış, kendi cennetini inşa edebilen insan. Bu çok güzel bir şey. Yaşıyorum çünkü. Dengem var, problemsiz var oluyorum. Bakın pis olabiliyorsun, dağınık olabiliyorsun. Kimine göre iğrenç olabiliyorsun, çirkin olabiliyorsun, her şey olabiliyorsun ama hiç olmazsa sensin. Kimseye zararın yok. Azsın, özsün ve kendine yetersin. Bunu isteyen insanlar vardır diye düşünüyorum. Hadi bay bay. Kendinize dikkat edin.